Dolayı memnuniyetini
Oho Ersin abi hoş geldin. Hoş bulduk aslan.
oyun olarak iyi durumda olduklarını,
Nasılsın, iyi misin? İyi vallahi şükür. Sen nasılsın? Ben de iyi.
sıkıntılar yaşadıklarını, çözüm istediklerini de ifade etmişti.
Nasıl gezme tozma nasıldı? İyiydi ya. Anamı uğradım gittim. Ondan sonra bizim Şeref amca vardı.
Zevkli,
Dedi ki Artvin'e gidelim. Miktat Hoca'yı bir görek dedi.
maç izlemeyi Alagöz Holding
Biz de gittik Miktat Hoca'ya. Şu an sağlığı falan iyiymiş. Ha.
Gençler Birliği maçında
Biz onu kötü sanıyormuşuz. Adam iyileşmiş ya. Haberimiz yokmuş.
hakemi,
Ha, vay be. Adam görüyor musun nasıl yaşıyor?
yardımcıları sahada oyun alanına doğru ilerliyor.
Miktat Hoca diyor ki biraz daha iyileşsin de belki buraya gelirim diye.
Beraber
Ha. Ama misafir olarak. Yani bir 20 günlüğüne 30 günlüğüne geldi de.
şu anda keyifli bir futbol atmosferi var.
Ha. Belki Cevher Hoca olmadığı zaman camide hocalık yaparım dedi.
Süleyman Bahadır
Ha.
genç bir hakemimiz ekibiyle beraber kendisine de başarılar diliyoruz.
Yani nerede kalacak ki? Bilmiyorum ki ya, şurada bir tane evde kalır yani. Kalır ya. Şey caminin arkasında şey var ya, kulübe, orada kalır yani. Şey Cilojman'da. Cilojman. Ha Cilojman işte.
Artık herkes hazır.
Orada kalır.
Şimdi İstiklal Marşı'mızı söylüyoruz.
Ersin abi. Ne? Okul yapmayı bir de camiye yaz Kur'an kursu yapmayı düşünüyorum. Allah Allah. Tamam. Proje bitti şimdi şey okul projesiyle yaz Kur'an kursu projesi. La yaz bitti zaten. Bir dahaki seneye. He. Çocukların bir şey öğrenmesi lazım. Buradaki elin çocukları ne olacak? Doğru diyorsun. Öğrenmesi lazım. Nasıl olacak? Devlet okulu mu özel okul mu? Onu bilmiyorum. Kendi okulumuzu yapacağız tabii ki de. Ders şeyi nasıl olacak? Ya hallederiz, merak etme ya. Dersler mesler. Türkçe yaparız, matematik yaparız, fen yaparız. Fen yapma oğlum, fen zor ya. Fen yapmayız ama. Ama fizik, kimya yaparız. Üçe ayırırız. Onun öyle nasıl anlasınlar onlar? Yani küçük çocuk, ilkokul çocuklarına matematik, Türkçe öğretsinler. Ondan sonra fene şey yaparsın. Üçe ayırırsın. He. Ersin abi sen yokken biz ne yaptık biliyor musun? Ne yaptınız? Şeytan iblisini dövdük. Niye öldürmediniz lan? Ya öldürmek şimdi olmaz. Boşa adamı görüyor ama hayatını yaşıyor. Ne? Bir de onunla uğraşacağız. Ya merak etme, adam yaşıyor. Ama bir kötülük yaparsa bu sefer hiç affetmeyeceğim. Yani boşuna şey yapma. Şeytan ölmesini bekleme. Ben hiç karışmıyorum. Şeytan da karışmıyor bize. O da biz de ona karışmıyor. Yani öyle.
Lan aslan.
Yeniden beraber Alagöz Holding Iğdır Futbol Kulübü Gençler Birliği maçı az sonra başlayacak.
Oğlum yapma lan. Ya Ersin abi boş ver, kafana takma. Ben şeytanı dövdüm ama bir dahakine şımarıklık yaparsa bu sefer acımam ona, merak etme.
Ev sahibi takımları tekrar hatırlatayım. Furkan Kale'de 3 numara Adil, Hasan Burak Bekaroğlu var.
Korkma. Tamam be.
Ortasında Gündüz ve Burak Altınparmak, kanatlarda Ahmet Engin ve Caner oynayacak.
Neyse.
İleri uçta Vedat Mersin ve solda Alexik'i izleyeceğiz.
Şu projeyi kaldığım yerden devam edeyim.
Biliyoruz 2. Lig'de şampiyona ikinci maçı Iğdır Şehir Stadyumunda başlamak üzere.
Oğlum ne güzel alanmış burası. Hiç sorma. Güzeldir. Vallahi beğendim burayı.
Dün akşam Kocaelispor Mersin karşısında 1-0'lık galibiyetle başlamıştı.
Burayı da yapmaya çalışıyorlar. 2 gündür bir haftadır yapmıyor ki.
Maç fazlasıyla liderlik koltuğunda Iğdır Futbol Kulübü şu an itibariyle ikinci sırada liderliği ele geçirmek taraftarını ediyor ve Gençler Birliği galibiyetini almaya çalışacak bu deplasmanda.
Ya aslar bazı işler varmış, o yüzden şey yapıyormuş yani. Hocam bir şey söyleyeceğim. He. Sütlaç yemek orucu bozar mı? Ya ne biçim soru abi? Hocam ben küçükken hep Ramazan ayında affedersiniz sütlaç içiyordum da hiç orucu bozulmuyordu da o yüzden diyorum.
Güzel geçmeye
Sütlaç yesem orucu bozulur mu?
mücadele başlamak üzere.
Evladım. Ne her şey bak, bir şey yuttuğu zaman orucu bozulur. O yüzden bir şey yemeyeceksin.
Coşkulu bir taraftar topluluğu tribünlerde.
Doğru diyorsunuz hocam. Yani bir şey yemeyeceksin.
İlk düdük çalındı ve mücadele başladı.
Ama koklayabilirsin.
İki takıma da başarılar.
Şimdi hocam affedersiniz de. Kızmayın ama. He. Şimdi götümüzün bokunu koklasak.
Yarı alanında atak hazırlığında.
Oruç bozar mı? Tövbe estağfurullah. Sen ne yapıyorsun? Gözlük gözlük giymişsin. Ya bu şey çetelerin elbiseleri de burada aslan öldürdüğü adamların şey elbisesi.
Burak Bekaroğlu, Teripa
Onları giydim de. He. Böyle dolaşırım evladım. Üstünde işte hoş. Caizdir. Böyle giyinmek günah. Tamam hocam. Allah Allah. Adam mafya gibi şey giyinmiş ya. Cemaat, herkesi camiye davet ediyorum. Haydi. Hocam Allah kabul etsin. Sağ olasın da daha namaz olmadı. Hadi sen namaz kıl. Hocam camiye kapıya yetişemiyorum ki. E burada kıl o zaman. Hocam namaz kılmayı bilmiyorum ben. Bana öğretin. Hey kurban oldum Allah. Buraya gel lan. Ha. Git lan. Ya sen şöyle bir şey söyle ya. Ne oldu lan? Bu kadar bana saldırıyor. Gel sen buraya gel gel. Nereye git lan? Ersin abi bana şımarıyor da bir şey diyeceğim de buna. İzin verirsen. Ya gitsene oğlum. Seni bir döveyim de öyle gideceğim. Sen bir gel gel buraya gel. Allah'ım yarabbim. Ersin abi şuna bir şey söyle ya. Yine ne oldu lan?
orta alanın ortasında
Az önce sataşıyordun gördüm orada. Ya ne bileyim şakalaşını yapıyorum.
şimdi Gençler Birliği
Sana şakayı göstereceğim burada. İblis. Buraya gel lan. Oğlum bak iblis deme, seni gebertirim lan. Haydır oğlum sen.
Alagöz
Kafanı şey yaparım ha senin. Artistik yapma.
Ev sahibi takım sol kanada dönmek istedi.
Bak Korcan. He. Bak geldiğimden beri başım ağrıyor zaten.
Regaten'e bir pas
Bir de seninle uğraşmayayım.
Burak Regaten
Ya Ersin abi ben ne yapıyorum şimdi bu bana satışı. Allah Allah ya. Bıktım sizin kavganızdan.
Hakemi oyunu durdurdu önce.
Yeter be.
Regattin paslı oyuncu 34 yaşında. Bir asisti var geride kalan iki hafta sonunda. En güzel vermişti.
Hangisi oğlum? Oturma lan sandığın üstüne. Allah Allah. Döveceğim şimdi ha. Tamam bağırma bağırma.
Serbest vuruş kullanacak.
Tansiyonum çıkacak. Korcan. Git hadi oğlum. Git. Bir şey almayacaksın git.
Kaleci Erhan 9.
Tamam.
maçında
Haydi oğlum sen. Haydi lan.
açıklaması bu yönde.
Korcan git eve git.
Hamilton tepki gösteriyor karara.
Allah. Eyvah. Eyvah. Eyvah.
Hasan oldu.
Eyvah. Kaç lan. Kaç dedim sana ya.
Hamilton Brezilyalı.
Çok kötü burada.
Daha önce Çaykur Rizespor Zuzek kalesine döndü.
Gebertirim lan sizi. Artistik yap beni ha. Yaparsak da olacak lan. Gelsene.
Alperen,
Boş yapıyor ya.
Erhan,
Sümüklü. Sensin lan sümüklü. Oğlum hayırdır la. Gelsene la.
Suzek,
Cıvılma.
Bekeroğlu geldi.
Yürü lan. Oğlum bak şımara bak. Oraya göre döverim lan seni.
Etebo 2021 sezonunda Galatasaray forması giymiş bir oyuncu.
Haydi oğlum sana. Şşş. Gelsene. Bekliyorum gel. Buraya gel buraya. Gel.
8 yaşında ligde 3. maçında Etebo.
Dayak yeme bir de benden.
Kaleci Erhan,
Oğlum kimden dayak yiyeceğim? Sen kimsin oğlum? Kimi döveceksin lan?
Can
He? Elini kolun hareketine bak lan.
çok koştu.
Elini kolun ayarını değiştir, ben değiştiririm yoksa. Gelsene oğlum.
Hasan Kılıçdağı,
Döverim seni. Lan bir yere git.
Ali, Burak Bekaroğlu,
Lan eşşoğlu eşek seni.
Ahmet ve Burak.
Hala kime şımarıyor lan? Rahat bırak şu köylüleri. Lan sana ne? Sana ne? Allah Allah. Aslan mısın şey misin?
Hasan uzun mesafeli pas.
Ersin misin? Sana buradan aslan Ersin'i bir çakar gösteririm var ya.
Savunmada oyun alanının dışına çıkıyor.
Kapıyı aç. Gireceğim. Emir verme lan bana burada. Emir veriyoruz kardeşim, Allah Allah.
Geriye doğru geldi.
Kapıyı aç lan ne?
Kaleci Erhan kullanacak.
Lan mı dedim ben şimdi? Kafasız. Oğlum bak sana buradan kafasızlığı bir göstereyim.
Bir hayli başta da belirttim ama nem oranı çok yüksek değil.
Bekle buradan. Bir işim var.
Orta alana gelen top kafalardan Muratcan.
Ne? Girmeyeceksin. Ya işim var diyorum.
Murat ilerleyemedi.
Açar mısın şu kapıyı? Girmeyeceksin ya. Girmeyeceksin.
Regaten
İzin vermiyorum. Sen izin vermiyorsun. He?
uzaklaştırıldı. Etebo.
Arasana şu senin bir seni aslanı.
Hemen baskı geldi. Etebo bırakıyor.
İzin versin gireceğim. Lan yürü git şimdi buradan döveceğim seni ha. Hadi lan.
Yasin.
Lan arasana şu telefonu. Aramıyorum lan.
Suzek
Oğlum sen illa Ömer'i sıktıracağım ben ya.
Etebo.
Sıksana lan kolaysa. Bir daha dövmeyeyim seni.
Şika duran topu ama sol kanattan İsmail.
Allah'ım yarabbim ya. Öbürü bitmez, bununla uğraş şimdi.
Bu arada maçın hakemi oyunu durdurdu.
Kes lan. Çocuk bak seni komaya sokarım. O kafanı delik deşik ederim seni.
Serbest vuruş. Holding Iğdır Futbol Kulübü.
Artistlik yapma.
Burak Altıparmak.
Allah Allah. Aslan Bey.
Geride kalan kısa bölümde önemli pozisyonlar diyebiliriz.
Şey bu iblis, bir tane iblis var kara yüzlü mü ne?
Tartan bir görüntü özellikle.
Buraya girmek istiyormuş da. Bir şey yapacak galiba.
Oyun kurulumunda önce ayağa pasları izliyoruz ama bunlar şu an itibariyle risk alınarak değil daha çok düşük tempoda yapılan paslar.
Gel lan. Yalnız Aslan seninle görüşmek istiyor. Aslan Bey de lan.
Faulü bu pozisyonda Alex Süleyman Bahadır, Burak Bekaroğlu,
Sana ne lan? Sen de mi yanında ben mi diyeceğim? İyi ben sana söyleyeceğim. Yani görsen. Ne istiyor bu ya? İblis.
Kovaspor'a
Ne istiyorsun lan? Niye giriyorsun buraya sen? He? Bak Aslan artistlik yapma. Hastanede işim var. Randevum var.
Bekaroğlu, karşısında Ahmet Engin,
Seninle uğraşmak istemiyorum, tamam mı? Ne istiyorsun benden şimdi sen? Ben senden bir şey istemiyorum. Gireceğim gideceğim.
Burak Bekaroğlu,
Allah Allah. Şu golemine de söyle. Artistlik yapmasın, elimde kalacak yoksa. Tamam mı? Bir de sana aslan demiyor. Aslan diyor. Aslan Bey demiyor.
kaleci
Artık ne yaparsın, ne dersin?
orta alan ama pas hatası geldi.
Sana ne lan benim güvenliğimden? Defol buradan. Git hastane, nereye gidiyorsan git.
Sağda buluştu Korcan.
Allah Allah. Bir daha benim kapıma girme. Hadi.
Doğrudan top kaleciye gidiyor.
Akılsız kafası şey seni.
Büyük oyuncu.
Sen görürsün ama.
İki maçta iki golü, bir asisti var.
Bir çakacağım buralar.
Ender Bey takımdan transfere gelmişti.
Ay yürü git lan.
24 yaşındaki
Herkes sataşma.
Yalçın Koşu yarılan oyunun kurulu bu esnada
Dayak yiyecek. Çocuk. Seni var ya kısır yaparım ha. Lan yürü lan. Boş yapma.
Hasan
Ne değişik bir şeysin.
35 yaşında, yılların tecrübesi.
Ne oldu lan? Ne değişik bir şeysin sen ya.
Bir golü var, etkili yaşıyor.
Sana ne oğlum? Tövbe tövbe. Daha konuşmayı bilmiyor ya.
Erhan
Ne biçim konuşuyorsun oğlum sen benimle? Doktor. Bak başım ağrıyor zaten. Her yerim ağrıyor. Şu iğneden bir daha vur.
gönderdi top.
Acıyor.
Savunmada bir ıska.
İyileşmedi mi? İyileşmedi. Narkoz vurdum. Ne yaptın ya?
Rahman Buğra sol kanada Yalçın geliyor Uzunzek.
Götümü hareket ettiremedim bir türlü. Ben götünden vurmadım ki.
Sinan.
Elim kolum uyuştu ya. Bir gün yatamadım ya.
Daha sağ kanada uzun mesafeli Fırat
Bu tedavi böyle.
İkili mücadelede Caner'den sıyrılamadı. Caner faule maruz kaldı.
Çok değişik bir şeysin ya. Bir de buranın sahibiyle kavga ediyorsun. Bir de utanmadan geliyorsun.
Hareketi.
Lan sana ne doktor, hadi tedavi et beni daha. Allah Allah.
Görev alıyor.
Her şeyi uzatıyorsun kardeşim.
Da Göztepe'den geldi.
Yeter daha.
Trabzonspor geçmişi var.
Altyapısını Eskişehir'de
İlaçların bitti değil mi? Bitti tabi.
burada
Boşuna mı geldim ben buraya?
Tito doğrudan kaleci Erhan.
Yine ilaç yazacağım. Fala Fimro İbre su mu?
0-0'lık beraberlikte geride kaldı.
Dikloflam.
Iğdır Şehir Stadı'nda Trendyol 1. Lig 3.
Ya aferin.
hafta maçı.
Aferin mi? Ya aferin.
Iğdır Futbol Kulübü 2'de 2 yaptı hafta.
İlaçların adını bilmiyorsunuz daha ya.
Gençler Birliği 1-0'da henüz galibiyetleri yok.
Bak aferin Parol. Bak Türkiye'nin, dünyanın en iyi kullanılabilen ilaçlardan birisi baş ağrısı.
Zaten vazgeçti kullanmaktan.
Parol. Aferin. Kıyıp.
Caner gitti.
Tamam tamam, bana burada şey öğretme hadi. Ver. Doktor şu burnunu bir sil ya. Şu burnunu. Kendi burnuna bak lan.
Caner uzun mesafeli taç kale sahasına dedi.
Bıçak arım bundan şimdi. Start. Oğlum bak çok şımarıyorsun ha. En sona dayağı yiyeceksin.
Yaptı da yine Caner. Regaten çalım attı, yerde kaldı.
Kesin kesin. Gülme lan.
Faul. Serbest vuruş ev sahibi.
Lan şeytan. He.
Regaten
Başım ağrıyor zaten. Ne herkese sataşıyorsun lan?
Kaan.
Sana ne oğlum? Neyse. Sen vermezsin.
Faul pozisyonu.
Ne gülüyorsun lan? İlaçları ver. Ne ilacı? Ha, Mahmut'tan al. Mahmut'ta var.
İçin
Mahmut vermez. Niye? Ver lan. İlaçlarımı ver. Vermiyorum lan. Vereceksin kardeşim bak. Ömer'i sıkarım bak seni. Vermiyorum. Abi. Abi bak bunu biliyor musun? Hiç.
serbest vuruş kullanılma hazırlığında Baraj.
Bak şu an var ya 28 milyar borcu var.
Zaten topa isimlerden biri.
Hala ödemiyor. Öyle mi lan? He öyle. Niye ödemiyor? Utanmadan bile diyorsun değil mi? Verme lan Mahmut ilaç milaç.
Caner de hemen yanında.
Ver lan. Vallahi kafana sıkarım seni ha. Bak. Bak bu bacağımda bıçak var. Hadi. Öldüreyim mi seni burada?
Kullanacak.
Kafana sıkışık kız burada. Mahmut verme.
Regaten yaptı ortayı.
Yürü git lan oradan.
İkinci direğe doğru.
Uzaklaş lan.
Tehlike uzaklaştırıldı.
Ersin bak bir de sen gelmişsin. Seninle uğraşmıyorum şimdi.
Haricinde rakibini
Bak oğlum bak. Geldiğimden beri başım ağrıyor zaten. Bir de seninle uğraşmıyorum şeytan.
pası verdi.
Hadi defol git lan evine.
Ahmet Engin topla buluşamadı. Top Şimdi topu aldı.
Veriyor mu vermiyorum bak. Bak. Bıçağımı çekerim bak.
Geri top.
Vallahi boğazına aşağı sapla.
Hamilton karşı karşıya.
Vermiyorum.
Hamilton golü atıyor.
Oğlum sen ne demek yakışıyorsun?
Hamilton topu ağlara gönderdi. 15. dakika ama yardımcı hakem offside bayrağını kaldırdı.
Ver hadi. Ya bu ne ya? Şu borcunu öde artık.
Yardımcı hakemin kaldırdığı offside bayrağı
Oğlum versene. Ya Mahmut niye veriyorsun? Boş ver abi.
oyuncuları gol sevincini yaşamaya hazırlanırken
Kes lan sen. Oğlum bak döverim sen ha. Yürü git lan.
bayrağı kaldırıldı.
Artistlik yapma lan.
Pozisyon bu.
Kes lanmış.
Yapılacak.
O ağzına.
Kritik bir pozisyon.
Hava soğuk, eve git lan. Kes lan.
Kaleye topla çok adamla gitmişken
Oğlum bak döverim seni ha.
Kırıkları Futbol Kulübü oyuncuları Birliği'nin hızlı biçimde geliştirdiği atak.
Şımarma ha.
Şimdi Emin Pas.
Ne şımarın lan?
Karşı karşıya kaldı.
Sana ne lan?
Vuruşunda top filelere gitti. Şimdi offside denemesi gerçekleştiriliyor.
Ha, vuracağım yumruğu ya. Konuşma lan. Vursana oğlum. Seni bıçakla deşip delik deşik ederim ha.
Maçın hakemi de VAR'dan gelecek haberi bekliyor Süleyman Bahadır.
Yeter lan. Allah bir bitmediler ya. Şerefsizler.
Bülent Birincioğlu var. Tekrar.